Merhaba arkadaşlar, ben yine bir video çekeyim dedim. Özellikle bana yayınladığım videolarda sizlerden şeyler geliyor, yorumlar geliyor, sorular geliyor. Bu soruları gördükçe ben videolarımda bunları yanıtlamaya çalışayım. Ki kafasında soru işareti olanlar bu arabayı alırken nelerle karşılaşacaklar gibisinden özellikle. Şimdi ben bu videomda daha çok Peugeot 3008 eski kasa Active Skypack vardı bende biliyorsunuz. Dizel 1.5 EAT 6 idi o. 3 yıl onu kullandım. Onu bayiye verip bunu almıştım. Şimdi kullanım açısından ne gibi farklar var? Kullanım, performans, donanım, konfor gibi konularda bilgi vermek istiyorum size. Önce kötü yönlerini sayayım. Yani kötü yönleri demeyeyim de hoşuma gitmeyen tarafları söylemeye başlayayım size öncelikle. Şimdi bu araç ölçülerine baktığımızda eski kasaya göre daha uzun, daha geniş, daha büyük, daha yüksek. Bu gözümüzde neyi canlandırır bizim? Özellikle arka yaşam alanının daha rahat olmasını sağlar değil mi? İşte bu böyle pek olmamış açıkçası. Şu anda baktığınızda orta kısımda oturuyorum. Çok yüksek olmayan bir şaft tüneli var. Şöyle kenara geçeyim mesela. Evet, hakikaten bir yaşam baktığımızda bir karıştan fazla var. Burada biraz önde çünkü eşim <laughs> biraz boyu kısa ama baktığımda gerçekten ayaklarım falan rahat, ciddi bir mesafe var. Ama hala beklediğim kadar büyük bir alan sunmuyor bana. Bunun aslında en büyük nedenlerinden birisi bence arkadaşlar bu cam tavan mı diyelim, yarı cam tavan mı diyelim. Çünkü ne sunroof aslında ne de eski 3008'de alıştığım kadar büyük. Çünkü gördüğünüz gibi çok ciddi bir alanda şey yok. Cam tavan yok. Sunroof'tan büyük, panoramik cam tavandan küçük olmuş. Bu da biraz klostrofobik bir ortam yaratıyor. Ve çok geniş bir şey sağlamıyor açıkçası. Yani gözümle canlandırdığım kadarıyla beklentiler kadar büyük bir şey sağlamıyor. Yaşam alanı sağlamıyor arkada ama rahatsız mı değil asla. Gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Özellikle ortada oturmayan için sağda su ve solda oturanlar çok rahat edebilir. Dediğim gibi arka kısımda bu. Nedir? İkinci bir konu. Şurada şey yok açıkçası. Kol dayamağı yok. Bu Active Skypack paketimde bile vardı. Bunda neden yok? Çok enteresan. Tabii diğer videomda söylediğim gibi en, en, en can sıkıcı şey ön park sensörünün olmaması benim açımdan. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Peugeot Türkiye bunu mutlaka Allure kullanıcılarına ücretsiz ya da çok çok uygun fiyata geldiğinde bunun şeyi takması lazım tüm Allure şeylerine. Yani bu Allure pakette bu 2 milyon lira verdiğimiz bir arabada ön park sensörünün olmaması gerçekten kabul edilebilir bir şey değil.
Elektrikli bagaj yok ama bu benim kişisel ve şahsen şunu söyleyebilirim. Benim için bir sorun değil. Ben çünkü sonra elektrikli bagaj taktırdığımda çok rahat edememiştim. Saatlerce kapanıyor, saatlerce iniyor. Ayağımı yanlışlıkla uzattığımda kapanmaya başlıyor, onun stresini yaşıyorum vesaire. Burada elimle istediğim zaman şak diye kapatıp şak diye açıyorum. O benim hoşuma gidiyor ama bunu eksiklik olanlar bulabilir. İşte dediğim gibi bu ana 3 özellik, ön park sensörünün olmaması, elektrikli bagaj ve kol dayamanın olmaması arkadakinde, bunlar gerçekten Allure pakete yakışmayan durumlar. Başka ne? Başka çok da canım sıkan bir durum yok. Şimdi hoşuma giden şeyleri söyleyeyim. Eski kasaya göre, eski kasaya yaşadıklarıma göre. Bir, arkadaşlar AdBlue sıkıntısı yok. Yani şimdi şunu diyorlar bana yorumlarda hala ve hala işte şöyle dizel olaydı da 1.5 dizel, 1.6 dizel olaydı, E6 6 8 olaydı da bu arabayı alırdık bilmem ne. Ya kardeşim bitti, dizel bitti. Bunu hep aynı yorum yapıyorsunuz. Bakın Peugeot bile artık ki dizel motorlarda en iyi araçlardan bir tanesidir. En yakıt tasarrufu sağlayan. Bakın ben Peugeot 206 kullandım, 207 kullandım. 3008 eski kullandım, şimdi yenisini kullanıyorum. Peugeot'dan bu konuda özellikle çok memnunum. Çünkü az yakan bir motor yaptılar dizelde. Neredeyse koklaya koklaya giden dizel motorlar yaptılar. Ama bitti. Peugeot bile üretmiyor artık. Peugeot bile artık hibrit ve elektriğe geçti. Peugeot bile. Yani Avrupa'da artık OEM'lerde hangisi şey yaptı, dizel üretmeye devam ediyor? Tek tük kaldı. Artık özellikle bu çevre sorunları yüzünden, sürdürülebilir çevre şeyinden yüzünden, yeşil proje falan vesaire bunlar yüzünden bir an önce dönüşüme gitmek istiyorlar Avrupa'da. Bu sebepten dolayı artık elektrikli ve hibrit araçlara daha çok yönelim var üretim açısından. Asya tarafında zaten adamlar Çinliler tamamen elektriğe geçmiş gibiler. Ben Uludağ İhracatçılar Birliği'nin Fuarlar Şubesi'ndeyim. 85 tane ülke gezdim şimdiye kadar ömrüm boyunca. En çok da gittiğim ülkeden birisi Çin. En son gittiğimde de gözlerime inanamadım. Yani 300'ün üzerine marka var. Çinli marka var. Araba üreticisi ve araçların hemen hemen çoğu elektrikli olmuş. Full elektrikli. Ama onlar bunu şöyle bir de başarmışlar. Çok ciddi bir altyapıları var. Elektrikli şarj istasyonları konusunda, arabaların elektrik şarjı konusunda çok ilerlemişler. Çok sağlam bir altyapı var. Bu nedenle de insanlar rahatlıkla elektrikli araçlarını kullanabiliyorlar. Daha Türkiye o aşamaya gelmedi. Uzunca bir süre geleceğini düşünmüyorum. Çünkü kendi elektriğimizi üretmekte ve kendi ihtiyacımızı karşılamakta zaten çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Biz elektriği zaten başka bir enerjiden dönüştürüyoruz. Bu da bize şeyimizi arttırıyor. Nükleer enerjiye geçtiğimizde geçebilirsek bunun mutlaka faydası olacaktır ama çevre konusunda nasıl bir etkilerle karşılaşacağız, o da büyük soru işareti. Bunlar genel sorunlar. Özele geldiğimizde yani dizel motor beklentisi artık bu araçta olmamalı.
Onun için hibrit kullanmaya ben karar verdim. Elektrikli de dediğim gibi Türkiye'de bunun altyapısının hazır olmadığını düşündüğümden elektrikli kullanıyorum ve yakıt tüketiminden de çok memnunum. Şu anda görüyorsunuzdur 6 litre orada ortalama, bilmiyorum görünebiliyor mu burada ama biraz büyüteyim, yaklaştırayım. Bulanık olabilir. Evet, bulanık oluyor maalesef. Yani 6.0 ortalamayla gidiyorum şu anda. 6 litre ortalamaya gidiyorum. Benim önceki dizel aracımda da bu 6.4'tü. Şu anda dizelden daha az yakıyorum. Daha da önemlisi AdBlue sıkıntım yok. Ya tatile çıkmıştım bu yaz. Araç durup dururken AdBlue arızası verdi yolda giderken. Yola sağa çekin dedi. Bir sürü işte motor arızası olacak bilmem ne. Deli stres yaşadım. İşte bu AdBlue'nun bilmem ne şeyi değişti. Ucundaki bir şey değişti. 6-7 bin lira para verdim. Artık bu dertlerim yok. Yani dizelde bu sıkıntımız var arkadaşlar. Şimdi sanki dizeller mükemmeldi de hiç sorunsuzlardı da şimdi burada hibrit araçlarda şöyle sorun olabilir diye yorumlar geliyor. AdBlue sıkıntısını kim yaşattı kardeşim bize? Ha? Yani bu AdBlue problemini biz nasıl yaşadık? Bu AdBlue tankları değiştiğinde canı sıkılan bir sürü arkadaşımız olmadı mı? İşte artık bu derdimiz yok. Bu dertten kurtulduk. Hibrit araçta daha az yakıyor arabam. Yani dizele göre daha az yakıyor. İki, daha konforlu, daha sessiz. Yani ben traktör kullanıyormuşum. Gerçekten diyorum kaçıncıya. Dizelle karşılaştırılamaz bile sessizliği. Süspansiyon açısından arkalar bağımsız olmadığı için süspansiyon yani konusunda, yoldaki gidiş konusunda kasislerden falan geçerken çok çok büyük bir fark göremiyorum açıkçası. Konfor kısmı daha çok sessizlikte yakalıyor bu yeni versiyon. Yani aracın şeyi de heybetli duruşu da çok hoşuma gidiyor. Bu bir tasarımdır tabii. Şimdi eskiye göre eski kasayı beğenenler hala daha fazla. Eski kasa çıktığında da çok radikal karşılanmış ve hemen beğenilmemişti ama sonradan birdenbire çok tuttu. Bunda da aynı şeyin yaşanacağını düşünüyorum. Fakat burada fiyatlama çok önemli. Şimdi ben bu arabayı 2.150.000'ye aldım. Allure paketi. Şimdi bayiler 1.950 falan veriyorlarmış. 200 bin lira zarardayım ben ama sağlık olsun. Fakat 1.950'den falan fiyat bulursanız arkadaşlar bence kaçırmayın, alın derim. Gerçekten güzel bir rakam bu araç için. GT paketine maalesef bütçemiz yetmedi. GT olsa çok daha iyi olur. Sonra GT'de çok güzel bir ambiyans var. Ha, bunda da hiç yok değil. Gördüğünüz gibi ön tarafta bir ambiyanslar var gene ufak tefek de olsa. Bu da gece sürüşünde çok güzel oluyor. İşte bu şeylerde tabii ki cam tavanlarda bir ambiyans var. Daha fazla olsa GT'lerdeki gibi güzel olurdu ama Olsun. Bu da şu anda beni mutlu ediyor gerçekten. Direksiyon kapatıyor mu? Araba kullanırken şu açıdan görüyorum. Hem yolu rahat görüyorum. Oradaki ekran engellemiyor. Direksiyon da ekranı engellemiyor. Yani direksiyon yapısı falan mükemmel. Oradaki ekranı da çok rahat görebiliyorum. Yolu da çok rahat görebiliyorum. Hızımı da falan çok rahat görebiliyorum. Şu anda Android'im bağlı, telefonum bağlı Android Auto'dan. Oradaki navigasyonu diğer tarafı çok rahat bir şekilde yansıtabiliyorum. Yani Android Auto'nun kablosuz bir şekilde bağlanması gerçekten çok kolay. İkinci bir telefon bağlayabiliyorsunuz. O da çok güzel bir özellik. Yani eşim kullandığında eşimin arabası, eşimin telefonu arabaya bağlanabiliyor. Ondan sonra yol tutuşu konusunda gerçekten çok güzel yol tutuyor. Bence eski kasaya göre yol tutuşu çok daha iyi. Performans gerçekten çok iyi. Yani işte Mudanya Bayırı'nı çıkarkenki videom var. Onu da izleyebilirsiniz. İzlemeyenler varsa tekrar izleyebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani işte çok dik bir bayır çıkarken 100'le giderken önüme araç çıktı diyelim. Yavaşlamak zorunda kaldım. Araç önümden çekildi. Tekrar mı hızlanmam gerekiyor? Rahat bir şekilde hızlanabiliyorum. Yani performanstan kasıt bu değil mi? Ha siz diyorsanız ki işte ben otobanda 170-180 basayım, makaslar atayım. Onu ben yapmıyorum, yapmayacağım da. İki tane çocuğum var. Bunu yapmak istiyorsanız da kardeşim bu doğru araba değil. Bence doğru araba değil. Bu araba bunun için değil. Bu araba konforlu, rahat bir şekilde gidebilmek için yapılmış. İç mekan kalitesi yani GT'de bu şunlarda falan hiçbir fark yok. Şuradaki kumaşlarda, buradaki sert bir şeyler falan. Bunların hepsi aynı, GT ile aynı. Sadece koltuklar tabii. Şimdi burada koltuklarda hoşuma giden diğer bir şey benim eski paketim. Buralar deri. Sadece şu kısımlar kumaş Allure pakette. GT'de bunlar normalde Alcantara geliyor. İlave verirseniz napa deri geliyor. Buranın deri olması benim niçin hoşuma gidiyor? Çocuklarım çünkü maalesef bazen dikkatsiz oluyorlar. Ve buraları özellikle çok temas edilen yerlerin deri olması silinebilirliği ve temizliği kolaylaştırıyor. Buralar hep deri, şuralar hep deri, buralar deri. Bu da çok gerçekten güzel bir özellik benim açımdan. Eğer küçük çocuklarınız varsa benim ne demek istediğimi çok iyi anlamış olacaksınız. Soğutması falan çok çabuk oluyor, ısıtması çok çabuk oluyor içerisine. Ben Peugeot 3008 eski kasada yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi oydu. Soğut dediğimde yani sıcak havada klima çalıştırmaya kalktığımda çok hemen soğutmuyordu. Şimdi diyeceksiniz ki sen kardeşim zaten bunu ne zaman aldın ki ne zaman soğutma deneyimi yaşadın? Evet, birkaç gün çok sıcak oldu Bursa'da. Arabayı aldıktan sonra ve klimasını da denedim o süreçte. Çabuk soğutuyor mu içerisinde? Evet, gerçekten de çabuk soğutuyor. Eski kasaya göre çok daha çabuk soğutuyor.
Başka ne karşılaştırmalarım olabilir arkadaşlar? Şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Sorularınızı oldukça ben yanıtlamaya devam edeceğim. Aracımdan dediğim gibi şu anda 1400 kilometreye falan yaklaştım. Gerçekten çok çok memnunum. Alanların sayısının arttığını görüyorum. Fiyat indirime gitmiş Peugeot. Özellikle Allure pakette, GT paketteki fiyatları daha henüz duymadım. Daha alıp da işte GT ben şu rakamda alan oldu demedi, diyen olmadı. Ama GT Allure pakette indirime gitmiş galiba. Gitmişse ve bu fiyatlar doğruysa şu andaki 16 Ekim, 16 Kasım tarihiyle eğer 1950'den falan araç buluyorsanız ben olsam kaçırmaz alırdım. Gerçekten bu rakamın hakkını veriyor. Tasarım görecelidir, tasarım beğenmek görecelidir. Eski kasayı daha çok beğenenler çıkıyordur mutlaka ama bence yeni kasa çok daha farklı, çok daha göz alıcı, çok daha dikkat çekici bir araba. Ben olsam eski kasa hala arayan arkadaşlar var. Şimdi Peugeot grubunda bakıyorum. Eski kasa işte arayan, sıfır eski kasa arayan arkadaşlar var. Pek mantıklı bulmuyorum ama saygı da duyuyorum. Ben yeni kasanın daha güzel olduğunu tasarım açısından, donanım açısından, iCockpit, iToggle falan buralar gerçekten insanı gerçekten premium bir araç hissini veriyor. Ve yoldan geçenler de wow, değişik bir araç mı falan diyorlar. Sorularınız olursa yorumları atın. Ben bir YouTuber değilim. Ben sadece bu aracı almayı düşünen arkadaşları bilgilendirmek için, kafasına soru işareti olanlar için bu tür videoları çekiyorum. Sorusu olan yazsın. Çünkü soruları hemen cevaplıyorum. Sonra da gelen sorulara göre tekrar video çekiyorum. Hepinize iyi günler.